Devlet ev sahibi oluyor. Biz bu 500 bin konut konuşurken dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesaj çok net ve çok önemli bir mesajdı. Biz sorunların farkındayız mesajıydı ve bunu düzelteceğiz. Hayat pahalılığını ortadan kaldıracağız mesajı çok netti. Yani dünün en önemli mesajı buydu.
Doğru.
500 bin konutu konuşuyoruz, ev sahibi olsun insanlar. Bunun sonrası gelecek diye. Sonrasında dünyadan örneklerle sizle yayın yapmıştık. Sayın Kurum'u, Bakan Bey'i ağırladığımızda da o dönemde de konuşuluyordu bir kiralama modeli diye. Şimdi şöyle, devlet ev sahibi oluyor. İstanbul'da yeni kira modeli başlıyor diye. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un İstanbul'da hayata geçirilecek kiralık evlerle ilgili açıklaması var. Burada da sayı 15 bin sosyal konut projesi.
İstanbul için.
Evet, demek ki İstanbul'la başlayacak, sonra genişleyecek bu.
Doğru.
100 yılın konut projesi kapsamında değerlendiriliyor. TOKİ 81 ilde 500 bin konut inşa edecek. Böylece hem afet riskine karşı güvenli yapı stoğu oluşturulacak hem de vatandaşların uygun maliyetlerle konuta erişimi sağlanacak. Ama bu kiralık meselesini ilk kez konuşuyoruz, değil mi?
Evet, çünkü bu ilk kez Türkiye'de böyle bir şey yapılıyor. TOKİ eliyle devlet 15 bin, ilk etapta senin söylediğin gibi İstanbul'da 15 bin konut üretecek ve bu konutlar satılmayacak. Bu konutlar tamamen kiralanmak üzere inşa edilecek ve hak sahiplerine 3 yıllığına da kiraya verilecek. Öncelikle tabii belli kriterler olacak burada. Bir kere belli bir gelir seviyesinin altında insanlara verilecek. Yine ev sahibi olmama şartı aranacak doğal olarak. Kirada olan vatandaşlar kura ile belirlenecek. Tabii şu anda mesela bu 500 bin konut için ilk gün 1 milyon kişi başvurmuştu. Şu anda rakam ne oldu bilmiyorum. Çok ciddi de bir ilgi var bankalara. Bir de şimdi hani TC kimlik numarasının son rakamıyla başvuruluyordu. Şimdi serbest artık, herkes başvuruyor.
Evet, herkes başvuruyor.
Dolayısıyla çok ciddi de bir başvuru var. Dolayısıyla bu kiralık konut için de ciddi bir başvuru olacağı belli. O yüzden de bir kura sistemi olacak ama tabii burada 3 yıllık süre olduğu için peyderpey zaman içinde her hak sahibi buradan faydalanacak. Şimdi bu tabii belli bölgelerde inşa edilecek bu evler. İnşa edildiği bölgede hak sahiplerine bu evler kiralanacak, yönetim TOKİ'de olacak ve ev sahibi de senin söylediğin gibi devlet olacak.
Ya burada da böyle şey sistemi mi olacak?
Yani biz kirayı devlete ödeyeceğiz.
Yani hani <clears throat> başvuruyla mı gidecek?
Evet, doğru. Yine başvurulacak buraya aynen sosyal konutta olduğu gibi ve bu başvurular arasında kriterleri taşıyanlar ön başvuruyu geçmiş olacak.
Başvurulacak.
Geçenler arasında bir kura çekilecek. 15 bin aile bu evlere yerleşecek. Bu evlerdeki kiraların bedeli de o bölgeye göre belirlenecek. O bölgede atıyorum kiralar, raiç kiralar diyelim ki 30 bin lira. Bu evlerin kirası %50 daha az olacak.
Tamam.
Yani 15 bin lira olacak. Dolayısıyla o bölgedeki o fahiş kiraları da aşağı çeken bir unsur olarak tabii aynen.
En başta zaten bunu kesecek.
Dolayısıyla hem fahiş kiraları aşağı çekecek hem de ihtiyaç sahibi vatandaşa çok daha uygun şartlarda kiralık konut verilmiş olacak.
Bir de şimdi bu 15 bin başlangıç.
Doğru.
Diğer şehirler işin içerisinde değil.
Aynen.
İstanbul'da bir bakılacak ne oluyor, nasıl bitiyor diye. Ondan sonra bütün illere yayılacak.
Doğru.
Bir de bu 15 binin arttığını görürsek ki Türkiye'nin bu konuda ne kadar hızlı davrandığını işte deprem bölgesiyle gördük.
Kesinlikle.
Ki orada
Ama şu anda ihtiyaç İstanbul'da Cansın gerçekten. Hani biz bu kira meselesini konuşurken tabii Ankara, İzmir gibi büyük şehirleri de konuşuyoruz ama doğru.
genel olarak evet. Birçok ilde var aslında Faruk abi de İstanbul gerçekten ayrı bir başlık.
Gerçekten İstanbul uçmuş durumda. Yani öyle bölgelerde öyle kira bedelleri var ki yani bu nasıl olur diyorsun bir süre sonra. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın hayat pahalılığını çözeceğiz dediği noktalardan biri de bu kira meselesi aslında. Hayat pahalılığına sebep olan, enflasyona sebep olan kira meselesi ya da konut fiyatları bir bakıma enflasyonu da tek haneye indireceğiz dedi zaten Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla bu kira meselesini biz hep konuşuyorduk. Arzı arttırarak yani daha çok konut üreterek çözeceğiz. Başka türlü de çözülmüyor. Yani polisiye tedbirler de alsanız bir şekilde birileri bu fahiş fiyatları uygulamaya başlıyor. Dolayısıyla burada tekrar konuya dönersek ihtiyaç sahipleri arasında bir kura çekilecek.
Tamam.
15 bin kişi bu evlere yerleşecek.
Tamam.
3 yıl burada <laughs> yarı fiyatına oturacak. Sonra bir 15 bin aile daha buraya yerleşecek.
Dönüşüm olacak.
Evet, dönüşüm olacak. Herkes buradan faydalanmış olacak. Aslında başvuran herkes zaman içinde bu evlerden faydalanacak. Şimdi şunu diyebilirsin. Ya 15 bin liraya oturuyordum. Şimdi 15 bin lira rakamını da biz burada bir örnek olarak verdik. Daha da düşük olabilir. 10 bin de olabilir, 5 bin de olabilir.